Evet arkadaşlar, bu videomuzda beş dakikada tarihte karışık konu tekrarının on birinci bölümünde beraberiz. Birinci Dünya Savaşı'ndan ilk çekilen devlet Japonya, son katılan devlet Yunanistan, taraf değiştiren İtalya, rejimi değişen savaş sırasında Rusya, savaşın kısalmasına neden olan A B D'nin katılması, savaşın uzamasına neden olan Osmanlı'nın katılması, ittifak grubuna son katılan ve ilk çekilen Bulgaristan, gizli antlaşma ile olan Anadolu işgalinin gizli antlaşmalarda olan fakat Anadolu'da işgal yapamayan devlet Rusya, gizli antlaşmalarda yok fakat Anadolu'da işgal yapan devlet ise Yunanistan'dır. Paris Barış Konferansı'nda Batı Anadolu'nun İtalya'ya değil Yunanistan'a verileceği kararı alınması üzerine İtilaf devletleri arasındaki ilk görüş ayrılıkları Paris Barış Konferansı'nda meydana geliyor. Bolşevik devrimini Rusya'da yapan İlgiç Lenin, tahttan indirilen ikinci Nikola'dır. Kurulan yeni devletlere bakalım. Türkiye Cumhuriyeti, Macaristan, Letonya, Litvanya, Çekoslovakya. Versay Antlaşması İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına nedendir. Sevr Antlaşması Kurtuluş Savaşı'nın çıkmasında, Mondros devam ettirilmesinde Sevr etkili, Sevr'in yerine Lozan imzalanmıştır. Gümrü Antlaşması'nın yerine Moskova ve Kars imzalandı. Ayastefanos Antlaşması'nın yerine Berlin imzalanmıştı. San Remo Konferansı'nda Sevr'in taslağı hazırlandı. Tevfik Paşa imzalamamış, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Bursa işgal edilmiştir. Mondros'u imzalayan Rauf Orbay, Moskova Antlaşması'nı imzalayan Yusuf Kemal Tengirşenk, Mudanya'yı imzalayan İsmet İnönü'dür. Tehcir Kanunu Talat Paşa hükümeti çıkarmıştır. Mondros'u imzalayan hükümet Ahmet İzzet Paşa hükümetidir. Temsil Kurulu'nu tanıyan, Amasya görüşmelerini yapan Ali Rıza Paşa hükümetidir. Bilecik görüşmeleri T B M M ve Tevfik Paşa hükümeti arasında yapılmıştır. Bab-ı Ali baskını ile giden Kamil Paşa hükümeti, Bab-ı Ali baskını ile gelen Mahmut Şevket Paşa hükümetidir. Meiji Restorasyonu, Japonya'da bin sekiz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz on iki yılları arasında Japonya'nın Avrupa'ya açılmasıdır. Aydın Hükümet Hareketi de denilir buna. Mutsuhito tarafından yapıldı. Osmanlı'nın e, birebir yapılan inkılapları Japonya'da uygulanmıştır. Harf inkılabı hariç. Basmacı Harekatı, Rusya'nın Türkistan'ı işgali, buna karşılık Türki devletlerinin milli direnişinin adıdır. Hokand'da başlamıştır. Yusuf Akçura, İsmail Gaspıralı, Enver Paşa, Zeki Velidi Togan katılmıştır. Çar ikinci. Nikola Bolşevik devrimi ile tahttan indirildi. on altıncı Louis Fransız devrimi ile tahttan indirilen Fransa kralıdır. on dördüncü Louis devlet demek ben demek demiştir. N E P, Novaya Ekonomiçeskaya Politika adı verilen ekonomi politikası Lenin'e aittir. Birinci beş yıllık kalkınma planı Stalin'e aittir.
Rusya'nın Türki devletlere karşı izlediği polit-, politikaya asabiyet politikası denir. Asabiyet politikası Türklere uyguladığı asimile politikasıdır. Dilleri değiştirilmiş, alfabeleri değiştirilmiş, din ve ibadetleri yasaklanmıştı. Atatürk dönemindeki ilk parti Halk Fırkası'dır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş. İlk muhalefet partisi Terakkiperver Fırkası'dır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Şeyh Said İsyanı ile kapatılıyor bu parti. bin dokuz yüz kırk beşte ilk muhalefet partisi Milli Kalkınma Partisi'dir. Nuri Demirağ seçime girmiyor. bin dokuz yüz kırk altıdaki seçimlere Demokrat Parti girer. İlk çok partili hayat. İlk tek dereceli seçimdir bin dokuz yüz kırk altı. Açık oy, gizli sayım bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılmıştır. bin dokuz yüz ellide gizli oy, açık sayım yapılmıştır. Dörtlü takrir. Celal Bayar, Fuat Köprülü, Adnan Menderes, Refik Koraltan, e, Demokrat Parti'yi kuran kişilerdir. Türkiye bin dokuz yüz elli sekiz yılında I M F ile Standby Antlaşması yapılıyor. İlk borç bin dokuz yüz altmış bir yılında alınmıştır. Adnan Menderes döneminde NATO'ya üye olmuşuz. İlk kez sınırlarımız dışına asker gönderdik Kore'ye. Soğuk Savaş döneminde ENIAC adlı bir bilgisayar yapıldı A B D'de. İlk uydu Sputnik S S C B tarafından uzaya gönderildi bin dokuz yüz elli yedi yılında. Sputnik iki ile Laika adında bir köpeği uzaya gönderiyorlar. bin dokuz yüz altmış birde ilk insanlı uzay uçuşunu gerçekleştirdi Yuri Gagarin, Vostok bir. A B D'de NASA'yı kuruyor. Apollo on bir ile uzaya Neil Armstrong'u gönderiyor. Yumuşama dönemi A B D Başkanı Kennedy ve S S C B Başkanı Khrushchev arasındadır. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye Cumhuriyeti NATO'ya üye olunca A B D Malatya'ya Jüpiter füzelerini yerleştirdi S S C B'ye karşı. Hatırlayın, S S C B de, e, Küba'ya füze yerleştirmişti. bin dokuz yüz altmış ikide S S C B de Kü-, Küba'ya füze yerleştirince A B D S S C B arasında gerginlik çıktı. Daha sonra nükleer silahların azaltılması için SALT bir ve SALT iki imzalanacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.